Hazır mı herkes? Başlayabilir miyiz? Buyurun hocam, genel bir derlemeyle başlayalım.
Birincisi tabii ki ilk maç çok net bir skorla kazandık. Büyük bir avantajımız var ama aynı heyecanla birinci maça nasıl çıktıysak bu maça da aynı şekilde çıkacağız. Rakibimize saygı duyuyoruz. Çok önemli bir organizasyon içerisinde Şampiyonlar Ligi'ne katılma organizasyonu. Buradaki ön elemedeki her takım değerli. Hepsi şampiyon. Bizim oynadığımız takımlar şampiyon olmuş takımlar. O yüzden rakibimize aynı saygı duyuyoruz. Aynı konsantrasyonu, aynı istekle kendi sahamızda yine kazanmak için maça çıkacağız. Bundan başka düşüncemiz yok. Hedefimiz tabii ki turu geçmek ama kazanarak yine aynı şekilde özellikle ülke puanı içinde kazanmak çok değerli. Burada Türk takımlarının son turda verdiği büyük bir potansiyel ve şey var. Herkes maçlarını kazandı. Yine ümidim hem bizim hem diğer Türk takımlarının maçlarını kazanıp ülke puanı da en yukarıya doğru taşıması.
Evet Berkan, sen neler söylemek istersen maçla alakalı?
Ben de hocama katılıyorum. Kesinlikle kazanmamız lazım. Çünkü ülke puanı dediği gibi çok önemli. Kazanmaktan başka düşüncemiz yok. Rakibimize saygı duyuyoruz. Önemli bir organizasyondayız. Şampiyonlar Ligi ve hedefimiz Şampiyonlar Ligi'ne katılmak.
Evet, sorularınızı alabiliriz.
Tabii ki Avrupa Ligi'ni Galatasaray'la oynamak özel bir duyguydu ama Şampiyonlar Ligi Galatasaray'ın ait olduğu yer ve hedefimiz oraya katılmak ve orada güzel işler yapmak. Tek düşüncemiz bu. Çok heyecanlıyım. Çok katılmak istiyorum. Benim de ilk maceram olacak inşallah. Ondan çok mutluyum.
Evet, Nikolo tabii bir kasından bir sakatlık geçirmişti. Henüz bizle çalışmalara başlamadı. Kondisyoner eşliğinde ve fizyoterapist eşliğinde çalışmalarını sürdürüyor. Tabii ki yani birçok oyuncumuza teklif var. Nikolo da bunlardan biri. Eğer hepimiz için geçerli, kulübümüz için uygun şartlar oluştukça herkes tabii ki her oyuncu için bir teklif geliyor ve onu değerlendirecek olan kulübümüz. Ama biz şu anda açıkçası yani ben özellikle kendi işime odaklanmış durumdayım. Yani gideceklerden çok benle beraber olan, bizle beraber sahada mücadele eden oyuncularımla birlikte en iyisini yakalamaya çalışıyoruz. O yüzden çok böyle transfer içinde değil de özellikle de çok fazla geç gelen oyuncumuz oldu. Tam olarak hazır olmayan çok fazla oyuncumuz var. Biraz da kafamızı onları en hazır hale getirmek takımımızın başarısıyla birlikte. Çünkü geçen hafta deplasmanda bir 3-0'lık galibiyet aldık. Bu çok önemli bir galibiyetti. Bu maça o güvenle çıkıyoruz. Biz sadece şu anda sahaya odaklanmış durumdayız.
Motivasyonu konusunda.
Ben bu konuyu çok konuşmuştum. Yine isterseniz tekrar edeyim. Tabii ki Galatasaray'da rekabet olacak. Galatasaray Türkiye'nin en büyük kulübü. Burada bu rekabette olmak benim için tabii ki her gün üstüne koymam lazım. Bunları da biliyorum. Eleştirilerle ilgili zaten her zaman aynı. Benim düşüncem bu konuyla ilgili hep net. Hocam, ekibim ve teknik ekibimiz başka hiçbir şeyle etkilemiyor artık beni. Ve genelde artık işimi yapıyorum. İlk dönemlerde tabii ki zordu ama şu an hiç etkilenmiyorum.
Yani çok böyle hep söylüyorum, rotasyon diye adlandırmak istemiyorum. Çünkü çok uzun, uzun bir maraton oynayacağız. Çok fazla maç oynayacağız. Burada bütün oyuncularım oynayacak. Yani hepsi çok önemli, hepsi çok değerli ve hepsi oynadığı zaman en maksimum, en %100'ünü veriyor. O yüzden burada maç maç tabii kararları alacağız. Bir kere 2 gün önce bir maç oynadık. Oradaki oyuncularımızın durumunu gördükten sonra net bir karar vereceğiz bu maçla ilgili. Ama dediğim gibi yani bu sezon hep söylüyorum, yani çok fazla maçın olduğu bir sezon. Burada hepimiz, bütün oyuncular bu maçları paylaşacak. Sonuçta herkes oynayacak. Herkes girdiğinde en maksimum katkıyı verecek. Yani benim hedefim de burada bütün oyuncularıma şans vermek. Yani yarınki maça olabilir, Trabzon maçı olabilir, bir sonraki maç olabilir. Şu anda elimizdeki kadronun zaten yaklaşık 4-5 oyuncu da yani bize geç katılmış ve hazırlık aşamasında olan oyuncular. Onları daha az bir şekilde kullanıyoruz. Diğer oyuncularıma daha yüksek süreler veriyorum. Ama yarın içinde tabii ki yani değişiklikler olabilir son maça göre. Ama bununla ilgili net tam kararımı vermedim. Oyuncularımın özellikle bugünkü geri bildirimleri önemli. Ona göre de karar vereceğiz. Ama şu anda bununla ilgili düşüncemiz yani en azından bu maçla ilgili bundan sonraki periyotta çok arda arda maçlarımız Eylül başına kadar. Yani genel olarak bu değişiklikler olacak zaten.
Berkan istediği yere geldi mi? Gelmedi. Çünkü Berkan henüz 25 yaşında. Dördüncü profesyonel sezonuna başlıyor. Dediğiniz gibi bu yol her zaman yüksek bir ivme değil. Bazen inişler olacak, çıkışlar olacak. İnsan olarak çok geliştim. Karakter olarak onu düşünüyorum. Galatasaray'da burada olmak çok büyük bir tecrübe. Her gün bir baskı, her idman, her maç farklı bir baskı. Ama iyi yolda olduğumu düşünüyorum.
Lucas normal bizde antrenmanlar birkaç gündür yapıyor. Oynayabilecek durumda. Son maç öncesi tabii ki 5-6 hafta sonra çok erken bir şekilde, yani bu bütün oyuncularım için geçerli.
Kısa vadeli bir şey düşünmüyoruz. Yani biz 3 maç oynayıp ligi bitirmeyeceğiz veya Avrupa'yı bitirmeyeceğiz. Çok uzun bir sezonumuz var. Burada hiçbir oyuncumun erken sahaya sürüp kullanacak ve ona zarar verecek biri değilim. O yüzden yani geçen sene de bunu yaptım. Bu sene de bu olacak. Yani bunu tabii ki dışarıdaki insanlar anlamıyor. Bazen belki siz de anlamıyorsunuz. Yani hep o niye oynamadı, o niye oynamadı, o niye oynuyor. Yani tabii ki bazı oyuncular için bir süreç gerekiyor. Yani bir bilim adamları bir kondisyon hapı icat etmedilerse mecbur yani bu oyuncular 3 hafta 4 hafta bazen antrenman süresi görecekler. Ondan sonra hazır hale gelecekler, oynayacaklar. O yüzden yani oyuncuların işte hazır olup olmadığını, %100 olup olmadığını en iyi ben ve sağlık ekibimiz biliyor. O yüzden biz %100 olmayan, hazır olmayan oyuncularımızı korumak zorundayız. O yüzden yani Lucas'ta da aynı şekilde, yani Lucas son maça direkt olarak başlayacak durumda değildi. Bu maçın tabii ki Lucas düşündüğümüz oyunculardan biri. Onun yanında ne sormuştunuz?
Yeni transferler Zaha, Kerem Demir.
Kerem bu maçın listesinde yok zaten. İlk maçta onu yazamamıştık. Bu maçın listesinde Kerem yok. Orta saha. Şimdi şöyle bir şey var, onu da tekrar hatırlatayım. Orada da bir sayımız var. Yani yabancı oyuncular artı Avrupa'da doğmuş Türk oyuncularla birlikte bizim 19 tane oyuncumuz var. Bu 19 oyuncunun 17'sini biz yazabiliyoruz. Burada da Türk oyuncusu yazmamızda bir sıkıntı olmuyor ama yabancı ve yurt dışında doğmuş oyuncularda bir kotamız var. Yani onu mesela Morutan'ı oradan yazamadık o listeye. Kerem'i bu turda yazamadık. Orta sahada da özellikle problemimiz vardı. Kerem listede yok bu maç için. Bir sonraki maçta tabii ki listeye girecek adaylardan biri. Onun dışında Zaha bu listenin içerisindeydi. O da son maçta bir süre aldı. Yine yavaş yavaş onu da en hazır halde takıma sokmaya çalışacağız.
Yok, hiç düşünmedim <laughs> açıkçası. Hangi takım gelirse gelsin biz Galatasaray'ız ve Samiyen gerçekten farklı. O atmosfer, taraftarımızla bütünleştiğimizde kimseden korkumuz yok.
Yani bizim tek hedefimiz şampiyonluk, Şampiyonlar Ligi'nde olmak. İşte Galatasaray'ın hedefi Avrupa'da kupa kazanmak. Yani bütün Türk takımlarının hedefi bu. O yüzden orada en güçlü, yani bu şeyin içerisinde geçen sene bizim zaten başarılı olmamızın nedeni bütün oyuncuların inanması ve %100'lerini vermesi. Yani bunu soyunma odasından, kulübeden net bir şekilde görüyorduk. Yani gole beraber sevinen soyunma odasındaki birliktelikleri, saha dışındaki birliktelikleri, maça gidişteki heyecanımız, konsantrasyonumuz, isteğimiz. Aynı şeyi tekrar yakalayacağız yani. Bu benim için de geçerli. Yani biz şampiyon olduk diye bir hedefimiz bitmedi. Biz dediğim gibi bir daha şampiyon olmak, tekrar Şampiyonlar Ligi'ne girmek, orada tekrar başarılı olmak, yani Avrupa'da kupa kazanmak, hep bunun altını çiziyoruz. Yani Türkiye için, Türk takımları için bu sene böyle bir hedef olduğunu düşünüyorum. O yüzden yani bizim Benim düşüncemde tabii ki yani geçen seneki aynı şeyi tekrar yakalamamız. Tabii ki bu benim alanım değil, çok kulübümüzün ve kulübümüzün avukatlarının alanı bu. Yani herhangi bir sıkıntı olacağını düşünmüyorum. Tabii ki FIFA her zaman oyuncunun oynamasından yana kararlar verir. Oyuncu her zaman oynar. O yüzden oynamasıyla ilgili bir sıkıntı olacağını düşünmüyorum. O da geldi. Biz de başladı. Dün ilk defa takım antrenmanı içerisinde tam %100 yapmasa da yer aldı. O da yavaş yavaş hazırlayıp eğer tabii ki bütün işlemleri bittikten sonra diğer oyuncularımız gibi kadro içerisinde yarışacak. Ama dediğim gibi diğer konuyla ilgili benim söyleyebileceğim çok fazla bir şey yok.